Okey seçtim. Başla sen. Başladım. <laughs> Beni <Benizler> zamanla e başlar. <laughs> Yeni bir bölümünde mezarlı reislerden. <gülüyor> Oy <laughs> mezarlı reislerden. Kavakımıza iki tane daha yalnızda bir nefer ey. Ee, yalnızda iki tane mezarlı reis geldi. Şansa seni Allah'ın içinde. Burası. Bırak can. Ya da. <laughs> <laughs> Hemen bunu masinize sakla kenarda. Lazım olur. Pidaras, yibuci. <laughs> <laughs> Ay öyle tamam ya. Bratan, <laughs> I'm dead. Bratan, rush sıkı bile. Yeah. Pidaras. Good

Was I back here? <Gülmemi> <modeling. gülüyor> Ay Bir bileler bir don't stop raj. Ouch. Ola <laughs> şok tarafta biri var. Oy okay. be. <laughs> <laughs> <Düncüye> ben almaya çalıştım ama renk Çünkü ben

Şey, okay. e, ee, ninja ne? Ninja ne? Ninja ya. ne? Araca bir yana kişiyim çoğum Jungle'ı. Burada yukarıda bir adam var. Nice. <laughs> Pasti bata pesli. Oh, adam Çaş. Çor olaydım. cover you this area. <laughs>

Брат, <ган> э, твой микрофон я бы на вырубал, Я, я. О боже, гад, шорт, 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 ахуй, шорт. Шорт, а я Что этот э, музык зовут, ботан? Харбас. Пускай бас, колбейсер. <laughs> One, two, coming, connected. é, tá, todo o oh, bratão. Oh, <laughs> oh, Trepalovski, oh, oh, oh. <speaking> Trep, Trepalovski, <speaking> t, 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 to under. Konnekteden gelir. Oy gacim. Aklin <laughs>

diye. <laughs> korona değil bu arada. Kırmak korona belirti değil. Gönlüm ben. Sen ne tabi kralsan. Ay Allah. Vav brata. Ay Allah. Renko aslında global idi de. Burası smurf. Smurf değil ha. Smurf da diyen ama içimde kaldı aklımda ne çektim ne danışsan lafın alo yok ha o olmaz da ha istemezsen dal o da o da bitiyordu ya lan connector wait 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 müzini hazırlayacağım özeme koşacağım reynard other side Terrorist man music

Blow up. Blow Abi sen ben zaman öldüm. Kardeşim siz öldü. Birinci apartman çıkmış. Nice. Var, oh, bam, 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 bam. oh my Oh my god, fucking Oh my god, Oh some... my biz tamam son problem şeyler başladım artık. Profilaktik tedbirler. Profilaktik tedbirler ne oldu? Bu kadar acılayıcı olamaz. Arasında isteyen diye Nice. Beyler adamlar adamlar öldük bizden diye hal planlar bile. Ölümse gel dün dün dün. Hayat bazen zor ol. Sağda <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Kardeşim siz çömeye so ha, öldüm aktif attı granatı. Asman okay, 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 okay. oh, buradan kar. <laughs> Davay. <laughs> <ol. gülüyor> Aga adı. Sen bu Hadi böyle girmeye dayanmıyorum. ama. Very <tık> elk ölme. karda da. No, um, oh meet, oh, meet. oh Ola, hamsa sağ sağ var. Bilə 90 olmuşam. Ola, mən də ay Allah. Ə, e, a, e, oranı daim dominə deyil. Elədim. What the fuck? Where? B. Qocu reis. Mən mən də

Gitti var. Allah! vurun da bir dede. Bayağı vurun. Bir de bir de bir de kendi. Bir de al bir de. aldım o adam lendan. E ee, sen muazzam bir dede. Gözüm doyuram. Alın. Sorry. Düz düz her var. Sen sen ben inan. Düz diye inanamış. Allah Ne karar bu.

Şeris oyun baş adam vurallar. Ah. Ahmak. Oyun baş adam vurallar. Hasta rank. Rank adamı. Ne güler ha? Ne güler ha? Şey dala. Armatura düşersin inşallah. Bu arada 30 değerli. Allah. İnşallah ay Allah'ım. You can do this, guys. Aga bele, man beş tuttun oynan prime kasas. 15 11 idi durduk lan bu ayın. Ben beş şart tut sıfır onu dedi. Kam kam. Last bench. Nice. Tepüs. <laughs> <Defense. gülüyor> vurma vurma. Nice. Thanks for jamming guys. Rahman abi tamam. <laughs>